Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte origamiye başlangıç serisi yapacağız. Ben bir origami serisi yapacağım ve origamiye başlangıç olacak. Yani origami böyle nasıl geliştirilir onun serisi. Origamiye başlangıçta öncelikle kağıtta katlama alıştırmaları yapmamız gerek. Ama kağıtta katlama alıştırmaları yapmadan önce kağıdı şöyle katlayabilmemiz lazım. Böyle farklı farklı kağıtlar böyle katlamayı deneyebilir. Veya hani böyle bak böyle dışa mı kayın? Bunu hani böyle buraya böyle geri getirmeye çalışarak düzeltebilirsiniz. Şimdi bunu böyle ben böyle yaptım. Şimdi ters çevireceğim. Daha önce de hiç kağıt katlayıp bir şeyler yapmayı denemediyseniz. Lan, aynen şu köşede şöyle sivri olacak. Aynen arkadaşlar. Şimdi şurayı kesiyoruz. Aman dikkat, yanlışlıkla kağıt tutarken elimizi kesmeyelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O bizim o katladığımız çizgiden kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar çok basit bir işlem yapacağız. Kağıdımızı ziyan etmemek için böyle katlıyoruz. Hani zaten böyle herkes katlar diye düşünüyorum. Acaba öyle çarpıda hani daha önceden uçak yapmak gibi bir deneyiminiz olduysa öyle onu yapmanız zaten hani kolay. Bunu böyle katladık. Bunu da böyle katladık. Mesela biz küçükken çok değişik şeyler yapardık. Böyle minnacıkken. Arkadaşlar kanalıma abone olmak istiyorsanız bana abone olabilirsiniz. Onu artık size kalmış bir şey. Böyle açtık. Arkadaşlar burada kesmemizin amacı <clears throat> şey neden böyle kağıdını ziyan etmemek. Böyle kocaman bir kağıdı katlayarak ziyan etmemek. Böyle kocaman bir kağıttan 4 tane küçük kağıt oluşturup onu harcamak. Yani bunun işi neden böyle bunları da arkadaşlar bu arada mesela ben kestikten sonra şöyle şunun gibi kağıtları ben asla ziyan etmiyorum. Bunlarla değişik değişik mesela şu alt, mesela şu, biz kare kestikten sonraki bu kağıt bile işe yarayabiliyor. Ben şöyle kestim iki tane. Şu iki tane üzerinde öncelikle hangi alıştırmalar yapmamız gerektiğini göstereceğim. Şimdi ilk olarak şöyle ben pek kesememişim. Yani kesme bilginiz de var. Ama arkadaşlar çünkü düzgün kesemezsiniz origami. Hani kağıt katlama olmaz. Doğru düzgün olmaz. Öncelikle böyle çaprazlamasına iyice şey bir de böyle kesme alıştırmaları falan da yapın. Hani şöyle yaptık. Bir de şöyle yaptık. Birinci alıştırmamız bu. Origamiye başlangıçta.
Onun dışında arkadaşlar böyle alıştırmalar yapın. Artı şeklinde bir de böyle kesme alıştırmaları yapın. Düzgün kesme alıştırmaları. Mesela biz bunu böyle kestik. Biz bunu şu artı şeklindeki çizgilerini hani keserek yani o kısımlardan da böyle kese kese hem kesme alıştırmaları yapmış hem de normal kağıt katlama alıştırmaları yapmış olabiliriz. Onu öyle kesip hani böyle onlardan da alıştırma yapabiliriz. Arkadaşlar. İlk başta bunları iyicene yapıyoruz. Bu katlama alıştırmalarını iyicene yapıp çözüyoruz. Ondan sonra sıra ikinci aşamaya geliyor. Bu videodan iki aşamalı yapmak istedim. Onları iyicene pekiştirdikten sonra, ama videonun heyecanıyla birazcık yamuk kestim. Normalde pek fazla yamuk kesmem. Onları iyicene alıştırdıktan sonra şöyle yapıyoruz. Şöyle çaprazlamasına yapıyoruz değil mi? Bak böyle bir çapraz. Böyle oldu. Bunu böyle katladık, böyle katladık. Bunu ters çevirdik. Böyle katlıyoruz. Alıştırma çoğu origamide karşınıza çıkabilir. O yüzden bunu böyle ters çevirip şöyle hafiften bastırıp şunları şöyle katlıyoruz. Bak hatta ben bir daha açıyorum. Şöyle katladık. Şöyle katladık. Ters çevirdik. Böyle katladık. Bunu böyle getirdik. Bu ortasını hafiften bastırdık. Şu kanatları bu ortasına zaten bastığınız zaman şöyle şunlar yukarı çıkıyor. Şunları şöyle yapıyoruz. Bunun alıştırmasını yapıyoruz. Bir de bir şeyin de alıştırmasını yapıyoruz. Bunun dışında böyle çapraz katlamanın dışında mesela bunu ben şöyle düzelterek yapayım. Önceki alıştırmayı da yapın siz. Tamam, ben de şu diğer önceki yaptığım kağıtta göstereyim. Bak biz bunu şöyle artı şeklinde katladık hani. İyicene artı çapraz şeklinde katladık. Bunu ters çevirip şöyle tutuyoruz. Bunu arkadaşlar şöyle katlıyoruz. Bu da böyle diğer bir alıştırma çeşidi. Bunu böyle katladıktan sonra bu sefer bunun burasına bastırıp böyle bir şekilde ortaya çıkarıyoruz. Daha dikkatlice daha yavaş yapıyorum. Ortasına bastırdık. Şurada şöyle kanatçıklar çıktı. Şöyle bastırınca bunları böyle alıp üstünden bastırıyoruz. Bunun alıştırması diyeceğini tekrar ediyoruz arkadaşlar. Bu iki alıştırmayı yaptıktan sonra hani böyle daha iyi yapabilirsiniz origaminizi. Bir de böyle kesme alıştırmalarını unutmayın. Bye. Bye.